Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün videomuzun konusu şu olacak. Trendyol, N on bir, Hepsiburada, Amazon gibi yerlerle ilgili konuşacağız. Hadi başlayalım hemen. Şimdi bu pazar yerlerinde alışveriş yapmak aslında çok mantıklı, çok keyifli. Ama bunları birbirinden ayıran belli faktörler var. Örneğin Amazon Türkiye, Türkiye'ye daha sonrasından girmesine rağmen hukuka en çok uyanlardan birisi gibi gözüküyor. Mesela bugün pazar yerlerinden siz bir kulaklık aldığınız zaman eğer o kulaklık hijyenik durumu hassas olan dediğimiz, yani kulak içi kulaklıksa hukuken iadesi mümkün değil. Fakat eğer o kulaklık kafa bantlı kulaklıksa bunu iade edebilirsiniz. Satıcının alması mecburidir. Arada böyle ince bir nüans var. Bunu kötüye kullanıyorlar. Mesela telefon alıyorsun, abi sen kutuyu açtığın için, jiletini söktüğün için bunu iade alamayız. Ya da laptop alıyorsun, sen laptopa ulaşmak için ne yapıyorsun? Mecburen etiketi sökmek zorundasın. Etiketi söküp ulaştığın için biz bunu yine iade alamayız diyorlar. Veya bir tane fotoğraf makinesi aldığını düşün. yirmi bin otuz bin lira paraya kıymışsındır. Neymiş efendim, sen bunun etiketini söktüğün için biz bunu iade almıyoruz diyorlar. Fakat bu hukuka aykırı bir davranış. Çünkü hukuk diyor ki hijyenik durumu hassas olan ürünler dışında tüketiciler her türlü ürünü on dört gün cayma hakkı içerisinde size iade edebilir, sebep göstermeksizin. Bunu kötüye kullanıyorlar. Satılabilirliğini kaybettiği için biz bunu iade almıyoruz diyorlar. Fakat bu çok yanlış. Çünkü o ürünler sırf biz paketi açtığımız için satılabilirliğini kaybediyor diye bizim iade hakkımızı elimizden alamazlar. on dört gün cayma hakkı bize neden veriliyor? Biz o malı aldığımız zaman ne aldığımızı bilmiyoruz. Elimize ulaşacak, bileceğiz. Eğer bile kaste siz onu alıp o kutuyu kesip yırtıp parçalarsanız evet tamam, bu satılabilirliğini bu şekilde kaybediyor. Yani bu kasti bir durum. Ama sırf o ürüne ulaşmak için söktüğünüz o etiketten müşteri sorumlu değildir. Fakat bu ürünleri Amazon Türkiye hukuk iadeyi almamanız bile gerekiyor dediği ürünü bile Amazon Türkiye iade alıyor. Bunu söylemiş olayım. Siz diğer pazar yerlerinden denemesi ücretsiz bir tane laptop alın. Onu büyük ihtimal iade almazlar. Laptopta, fotoğraf makinesi de, ayakkabıda. Bunların hepsi iade alınması gerekiyor. Fakat siz gidin iade bile alınabilir o kulak içi kulaklığı bile Amazon Türkiye'den alın, iade alıyorlar. Bu mükemmel bir şey. Ha yarın bunu yapmayabilirler, bilemiyorum ama bugün böyle. Ben kaç yıldır alışveriş yapıyorum Amazon Türkiye'den. Kulak içi kulaklığı bile iade aldıklarını fark ettim, gördüm. Sırf deneme yapmak için yaptım bunu. Bunu bile yapıyorlar. Bilginize. Peki iade almadıklarında bize ne söylüyorlar? Az önce zaten ufak tefek gerekçelerini söyledik ama bir de şu tarz bize bilgiler veriyorlar. Siz bunu iade edemezsiniz, biz de alamayız çünkü satılabilirliğini kaybettiği için. Biz de diyoruz ki ürüne ulaşabilme gibi bir gayemiz olduğu için direkt falçatayla kesiyoruz etiketi, ürüne ulaşmaya çalışıyoruz. Gerisi bizim problemimiz değil diyoruz. Onlar da biz bunu alamayız diyor. Bu bir şekilde kısır döngü. Bir de bize vermeye başladıkları bilgi de şu yönde. Tüketici hakem heyetine gidebilir, hakkınızı arayabilir, ürünü iade edebilirsiniz diyorlar. Biz bu bilgiye zaten sahibiz. Bize bu temel haklarımızı öğretmenize gerek yok. Sadece biz sizden çözüm istiyoruz. Çünkü biz siz pazar yerlere güvendiğimiz için sizden alışveriş yapıyoruz. Oradaki satıcıları siz biliyorsunuz.
Ve bu konuda siz emlakçı görevi görüyorsunuz. Yani sizin bize yardımcı olmanız gerekiyor. Fakat bunu yapmıyorlar. Peki ne yapıyorlar biliyor musunuz? Diyelim ki on bin tane iade var. Bu iadeleri teker teker yönlendiriyorlar. Şimdi bunların gidip de tüketici hakem heyetine hiç uğraşmayanı var. Tüketici hakem heyetine gidip de e, iadesi onaylanmayanlar var. Tabii o çok düşük bir rakam ama o da onlar için kar. Bir de bunların yüzde doksan dokuzu da onay, onaylansa, mesela on bin tane insan olduğunu düşünün. on bin tane sipariş. Bunun yüz lira olanı da var ki yüz lira için kimse gidip bunlarla uğraşmaz da yüz bin lira olan sipariş de var. Bu on binin sadece yüzde doksan dokuzu dahi onaylansa bile altı aydan bir yıldan önce onaylanmayacağını çok iyi bildikleri için bizi oyalıyorlar esasen. En azından ben böyle düşünüyorum. Bir sene boyunca da o parayı kullanıyorlar. Siz iade edeceğiniz zaman altı ay bir yıl sonra para size geliyor olabilir. Siz belki o ne kadardır diyelim ki beş bin liradır. O beş bin liraya aldığınızı düşünüyorsunuz ya mesela. Düşünün ki on bin tane beş bin lira ya da yüz bin lira neyse bir yıl boyunca o parayı çalıştırıyorlar, kullanıyorlar. Çok korkunç bir şey. Bu sebeple hangi pazar yerlerinden alışveriş yapıyorsanız tamamen sizin tercihiniz. Ve ben de orada bir satıcıyım iki bin on beşten beri. Bilmeyenler bilsinler. Bu tarz şeyleri genelde hiç söylemiyorlar ve açıklamıyorlar. Ama böyle gerçekler var. Herkes tutturmuş saçma sapan muhabbetler. Bunu kimse söylemiyor. Benden duymuş olmayın ama öğrenmiş olun. Amazon Türkiye şu anda gerçekten altını çiziyorum şu an diye. Çünkü ne yapacakları hiç belli değil. Alışverişi en güzel yapabileceğiniz yer. Ama ucuz olarak istiyorsanız genelde ucuz kavramı değişebiliyor. Ve direkt onun üzerine bir isim verebilirim. Trendyol nokta com şu anda aslında çoğu üründe en ucuzu olan o. Ama çoğu üründe, yani her ürünü araştırmakta fayda var. Ama bir ürünü iade etme olasılığınız varsa, eğer böyle paketi açılabilecek, yani böyle pahalı olabilecek, ne bileyim laptop gibi, fotoğraf makinesi gibi, bilemedim, bu tarz bir ürünse hiç riske atmayın, Amazon'dan alın, her türlü iadenizi yapabiliyorsunuz. Eğer beğenmeme durumunuz sözün konusu olabilecekse. Bilginiz olsun. Yani üç yüz beş yüzü fazla verebilirsiniz. En azından ben öyle yapıyorum. İade düşüncem olabilirse. Evet dostlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer beni yönlendirmek istiyorsanız motivasyon konuşmaları, müzikle, vlogla ilgili ve e-ticaretle ilgili kesinlikle yorumlarda bunu belirtirseniz ben onun üzerinden ilerlerim ve onun üzerinden daha çok video çekerim. Bilginiz olsun. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu videonun yükselmesi, daha çok insana ulaşması için çok önemli bir şey. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.